2025 yılını çok çalışma yılı ilan eden Düzce Belediyesi, yıl boyunca hayata geçirdiği projelerle bu hedefte somut adımlar attı. Altyapıdan üst yapıya, eğitimden sağlığa, spordan tarıma, kültürden sosyal hizmetlere kadar geniş bir yelpazede yürütülen çalışmalar şehrin bugüne kadar geleceğini de şekillendiren önemli adımlar olarak kayda geçti. 2025'in en stratejik projelerinin başında içme suyu yatırımları yer aldı. Temeli atılan ve 1.3 milyar TL'lik yatırımla inşası süren Merkez İçme Suyu Arıtma Tesisi Düzce'nin 2055 yılına kadar içme suyu ihtiyacını güvence altına alacak. Bunun yanı sıra Dünya Bankası ile yürütülen 45 milyon euroluk içme suyu altyapı yenileme projesi kapsamında 1250 kilometrelik şehir şebekesinin modernizasyonu için tüm hazırlıklar tamamlandı. Kayıp kaçak oranlarını minimize edecek projede 2026 yılında ilk kazmanın vurulması planlanıyor. Düzce Belediyesi 2025 yılında hayata geçirdiği projelerle 30-40 yıl sonrasını planlayan bir vizyon ortaya koydu. Başkan Doktor Faruk Özlü'nün sıkça vurguladığı günü kurtarmak değil, geleceği kurmak anlayışı yıl boyunca atılan her adımda kendini gösterdi.